Rüyada adi iskemle görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Adi iskemle görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada adi iskemle görmek. Adi iskemle evlerde oturulan adi iskemleleri görmek, umumiyetle kadın olarak tefsir olunur. Eğer iskemlenin üzeri örtülü ise, hayırlı ve uğurlu kadındır. İskemle üzerine iskemle görmek, yüksek mevki delalet eder. Gusülhane iskemlesi temizliğe, kötülüklerden ve kirlilikten. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.